Arkadaşlar, kötü haberi hepiniz duymuşsunuzdur. BTK Türkiye'den erişilebilen birçok eSIM, popüler eSIM servislerine erişim engeli getirdi. Resmen engelledi yani. Peki şimdi ne olacak? Bunun alternatifi var mı? VPN işe yarıyor mu? İşte eSIM artık tamamen yasak mı? Türkiye'de kullanılmayacak mı? Yurt dışında kullanabilir miyiz? Tüm detayların ve bunların çözümlerini size aktaracağım arkadaşlar. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu eSIM servislerine Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu BTK kararıyla erişim engeli geldi. Şimdi engellenen popüler servisler hangileri? 8 tane: Airalo, Saily, Holafly, işte Nomad, mobimatter, Instabridge, BNESİM ve Alosim gibi çok kullanılan, yani özellikle turistlerin çok kullandığı bu servislere artık yasak geldi. E-SIM kullanılmıyor. Şimdi bunun gerekçesi ne peki? Niye yasaklandı Türkiye'de? Çünkü yetkisiz iletişim hizmeti sunmaları sebebiyle, yani BTK'nın yetkilendirme dairesi tarafından alınan bir karar. Bu sitelere ve uygulamalara artık Türkiye'den doğrudan erişilemiyor. Denedim, ben de kendim denedim. Siteye girilmiyor ama VPN ile girince site çat diye açılıyor. Şimdi neden yasaklandı sorusuna biraz daha derinine inelim ve tam olarak güzel bir şekilde cevaplayalım. Şimdi BTK'nın muhtemel gerekçesi teknik değil, düzenleyici. Yani şöyle, bu servisler Türkiye'de arkadaşlar lisanslı operatör değiller. Lisanslı olanlar hangileri? İşte bildiğimiz yerel Turkcell, işte Vodafone gibi markalar. Türkiye'deki mobil hizmetlerin bildiğiniz gibi bir regülasyona tabi olması şart. Şimdi eSIM servisleri yurt dışı veri hizmetini Türkiye'deki regülasyonlardan bağımsız bir şekilde sunuyordu yani. BTK yerel regülasyon dışı kaldıkları gerekçesiyle bu siteleri engellemiş olabilir büyük ihtimalle böyle. Yani ama ben şunda da payın büyük olduğunu düşünüyorum. Haksız rekabet gibi durumların bunda çok fazla etkisi olduğunu düşünüyorum. İşte Uber örneğinde görmüştük. Yani gördük, yıllardır Uber Türkiye'de yasaklı. Ayrıca ben yabancı forumlardan bir baktım, araştırdım. Bunun yapılmasının nedeni bu sağlayıcıların web sitelerinin Çin ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde yasaklandığı gibi yani aynı sebeplerle yasaklanmış olabilir yazıyorlar. Ben şuna biraz şaşırdım. Bu eSIM'lerin sağlayıcısı acaba Türk mü yoksa direkt yabancı sağlayıcılar tarafından mı veriliyor bu hizmet? Yabancı sağlayıcılar tarafından veriliyormuş doğrudan bir şekilde. Yani hiç Turkcell falan altyapısını sağlamıyor. Direkt yurt dışın kaynaklı. Bu da tüm veri trafiğinin tabii ki yabancı sağlayıcı üzerinden yönlendirildiği anlamına geliyor. Yani biraz da güvenlik gerekçesi aslında. Yani regülasyonlar bu aslında. Tabii bu hani ne oluyor? Sansürün önüne geçiyor ve izlenmeyi zorlaştırıyor arkadaşlar. Yani bir güvenlik açığı olabilir. Bu nedenle tabii ki BTK böyle bir şeye gitmiş. Ama Kişisel yorumum, keşke böyle çat diye kapanmasaydı. İşte daha önce de bazı şeylerde olmuştu. Hani işte Türkiye'de ofis açarsanız işte şu kadar zamanda, yani keşke bir şey verilseydi. Yani bir timeline, işte bir ay içinde ofis açtınız, işte Türkiye'de biz de şey yaptınız, işte anlaştınız, yoksa kapatacağız. Veya işte bir şekilde regülasyonlara tabi tutma en azından şey talebi gönderilseydi. Bunu karşılamadıkları zaman kapatılsaydı keşke daha iyi olurdu. Kişisel yorumu. Şimdi Türkiye'de artık eSIM kullanılamaz mı? Tamamen alternatif yolları neler de geçmeden önce ben biraz merak ettim, araştırdım. Yani sadece bizde mi yasaklı? Hangi ülkelerde yasak? Çok sayıda kullanıma, yani dünyanın birçok ülkesi, çoğu ülkesinde kullanıma izin var arkadaşlar. Yasak falan değil. Sadece Çin, yani yasaklayanlar Çin, Hindistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Nijerya, Brezilya ve Rusya benzer sebeplerden ötürü eSIM kullanımını kısıtlamış aynı şekilde. Şimdi gelelim arkadaşlar, Türkiye'de eSIM kullanılamaz mı? Yani asla kullanamaz mıyız? Hemen size anlatıyorum. Şimdi Türkiye'deki operatörler üzerinden, yani Turkcell olsun, Vodafone olsun, Türk Telekom halen eSIM desteği veriliyor. Yani bu firmaların dışında söylüyorum. Ben de telefonumu şirket hattımı eSIM olarak kullanıyorum. Yasaklanan, yani burada yasaklanan şey yurt dışındaki dijital eSIM sağlayıcıları, platformları. Şimdi Türkiye'de eSIM teknolojisi bitmedi. Yani çünkü zaten daha yeni başladı. Yani birkaç yıl oldu ama erişimi kısıtlandı arkadaşlar. Buna bir açıklık getireyim. Ayrıca yabancı forumlarda da araştırdım. eSIM'in halen Türkiye'de çalıştığını söyleyenler mevcut. Şimdi bunun nasıl olduğuna geçeceğiz. Nasıl olduğunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi VPN ile erişmek mümkün mü? Yine yabancı forumlarda sınırı geçmeden, Türkiye'ye gelmeden önce eSIM kartınızı alırsanız ve aktive ederseniz hiçbir sorun yaşamayacağınızı söylüyorlar. Yani şöyle, hizmeti engellemediler arkadaşlar. Sadece yerel web sitelerini, yani bu siteleri engellediler. Bu firmaların sitelerini engellediler. Ben de VPN ile girmeye çalıştığımda giriyor. Ama şöyle bir şey var. Yani bunu engelledikleri için varıştan sonra almanız biraz daha zor. Türkiye'ye geldikten sonra veya burada yaşıyorsanız işte Türkiye'ye gelmeden aktivasyon yapmanızı tavsiye ederim. Alternatif olarak VPN var. VPN seçeneği. Şimdi VPN kullanarak bu sitelere halen erişebiliyorsunuz. Problem yok. Teknik olarak mümkün ama buradan girebiliyorsunuz, kayıt oluyorsunuz, işte paket satın alabiliyorsunuz. İşte istediğiniz şeyde ama yani buradan erişebilirsiniz telefonunuzdan ama şöyle bir şey var. VPN ile kayıt mümkün olmasına rağmen eSIM aktivasyonları Türkiye IP'sine bağlı olarak çalışmayabilir arkadaşlar. Bu nedenle Türkiye'ye girmeden bunu yapmanızı bir tavsiye ederim. Sonunda da yine tavsiyelerimi söyleyeceğim ama VPN kullanırken ülke seçimini iyi yapın. Yani özellikle işte ne bileyim Çin gibi, Hindistan gibi ülkeleri seçmeyin VPN açarken. Avrupa ülkelerini, işte ne bileyim Almanya'dır, Hollanda'dır. Bunları seçerseniz, ya bu diğer ülkeler sizi engelleyebilir. Bunları seçerseniz size hızlı bir bağlantı sunar ya da Amerika olsun. Yani bu güvenli bir şekilde bunları indirebilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Bazı uygulamalar da VPN tespiti yapabiliyor arkadaşlar. Mesela Airalo'nun ya da Saily'nin mobil uygulamasını açtığınızda uygulama VPN kullandığınızı anlayabiliyor ve size hata verebiliyor, çalışmayabiliyor. Ama tarayıcıdan Mesela işte Chrome'u açtınız, Safari'yi açtınız. Buradan girdiğinizde web sitesine girebilirsiniz. Buradan bunun tespiti çok daha az. O yüzden eSIM satın almak ve yüklemek için mobil uygulama yerine bilgisayardan ya da telefondaki tarayıcınızdan girmeniz daha güvenli. Şimdi çözüm önerilerini söyleyeceğim. En sonda başka çözüm önerilerini, bunlar da olmadı. VPN'le de yapamadınız. Sonda nasıl yapacağınızı söyleyeceğim. Ama oraya geçmeden önce şunu söyleyeyim. Yurt dışında eSIM kullanabiliyor muyuz abi? Şimdi Türkiye'de yasaklandı ama biz buradan alıp veya işte bir şekilde girdik, VPN'le aldık. Yurt dışında kullanabiliyor muyuz? Tabii ki yani bu sorun yok. Bu ülkeden çıktıktan sonra eSIM servislerini kullanabilirsiniz. Bir sıkıntı yok dediğim ülkeler haricinde. İsterseniz hani o ülkeye girmeden burada aktive edin, kullanın ya da gittiğiniz ülkede Wi-Fi bulun, indirin eSIM'i, öyle aktif edip kullanın. Ama öncesinde yaparsanız hani kafanız rahat eder, VPN'de falan girerseniz. Şimdi alternatif çözüm önerileri neler? VPN hangisini kullanıyorsun abi? Hangisini tavsiye edersin? Ben Windscribe'ı kullanıyorum. Chrome eklentisi olarak mükemmel, tek tıkla VPN açıyorsun. Ama mobil için de bu olması lazım. Yani mobil için de aratırsanız bulabilirsiniz. Diyelim ki VPN'le aktif edemediniz. İşte Türkiye'den girdiğiniz için yani bir şekilde olmadı. Alternatif olarak yurt dışındaki bir arkadaşınıza söyleyin, rica edin. Sizin yerinize işte QR kodu alsın. Sizin adınıza bir eSIM alsın. Onun size kare kodunu yollasın arkadaşlar. Yani bu çözümü, yani bunu böyle çözebilirsiniz en kötü. Diyelim bunu da yapamadınız. Bir tanıdığınız vesaire yok. İşte ne yapacaksınız? Mecbur gideceksiniz yurt dışında sim kart satın alacaksınız. Yani gittiğiniz ülkede sim kart alacaksınız. Bu en son çare. Ya da buradan işte Turkcell'dir, Vodafone'un farklı paketleri var. Onları tercih edebilirsiniz. Onlar da güzel fiyatlar bazen sunuyorlar ama genelde çok pahalı oluyor. Yani bu diğer eSIM'e falan göre çok pahalı oluyor zaten. Bunu böyle halledebilirsiniz arkadaşlar. Yani eSIM'i VPN ile indirebilirsiniz ve aktif edebilirsiniz. Ancak sorunlar olabilir. Bu nedenle yurt dışında Türkiye'ye girmeden aktif etmenizi tavsiye ederim veya yurt dışındaki bir arkadaşınıza, tanıdığınıza aktif ettirebilirsiniz. Şimdi BTK'nın bu hamlesi özellikle işte turistleri çok etkiledi. Türkiye'de belki çok kullanan var mı bilmiyorum. Araştırdım ama fiyat şeyini bulamadım. Ne kadar kişi kullanıyor Türkiye'de eSIM, yani yabancı firmaları. Genelde yurt dışında kullanılıyor ama gerçekten büyük bir sorun. Umarım en kısa zamanda çözülür. Yani çözülürse bilmiyorum. Umarım bu video size bir yol gösterici olmuştur. Biraz sorunuzu çözmüştür, çözer. Ayrıca yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani bu video işinize yaradı mı? Sorularınızı da sorabilirsiniz. Ben size yardımcı olmaya çalıştım, fikir vermeye çalıştım. Bu yüzden beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni çözümler oldukça yine sizinle paylaşacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.